Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Müsned-i Şihâb 179. Hadis. Ya eyyühen nas, ya ehlel İslam. İslam dini evrensel bir dindir. Sadece falan ya da filan takımın, grubun, cemaatin ya da toplum ve toplumların dini değil, bütün insanları hedefler. Hatta ifade daha genel, alemler tabiri kullanılır. Biz öyle bir dinin müntesibi, biz öyle bir dine inanan insanız ki der Müslüman, bu dinin Rabbı, Rabbul Alemin'dir. Bu dinin peygamberi Muhammed Aleyhisselam, rahmetellil alemin. Bu dinin kitabı, temel yazgı ve yasası, Kur'an-ı Kerim, zikrun lil alemin. Bu dinin ana hedefi, esas gayesi, Kabe hudellil alemindir. Buna göre İslam dini elbette bütün insanlara hitap edecektir. Ya eyyühennas. Ama bazen hitap özelleşir. Ya eyyühellezine amenu. Kur'an-ı Kerim'de öyle de öyle de ayetler vardır. Bazen ey Müslümanlar, bakın Müslümanlık için şöyle yapın denilir. Bazen de ey insanlar, Müslüman olun ve kurtulun, bakın bunun için böyle yapmanız gerekir diye söylenir. Burada da Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz kıyamete kadar bütün insanlığa hitap ederek der ki, ya eyyühennas. Sonra da der ki, ya ehlel İslam, ey Müslümanlar, ey insanlar, ey bütün insanlar, ey İslam'ın evlatları. Ca'el mevtu bima ca'e. Biliyorsunuz, işte ölüm getireceklerini getirdi ve siz gördünüz, yaşadınız, bugüne kadar ölümün neler getirdiğini biliyorsunuz. Ölüm kime geldiyse, ölüm o geldiği kişiye, o geldiği eve, o geldiği yurda neler getirdiyse siz onları biliyorsunuz. Câe bir ravhi var rahmeti vel kerratil mübareketi li evliyâillâhi min ehli dâres surûr ellezîne kâne sa'yuhum ve râbetuhum fîhâ.
Evet, ölüm, bütün gayret ve istekleri cennet olup, mutluluk yurdunun sakinleri olan Allah dostlarına sevinç getirdi, merhamet getirdi ve mübarek bir dönüş getirdi. Değil mi ey insanlar, ey İslam'ın evlatları, ey Müslümanlar? İsteği ve arzusu, temel düşüncesi cennet olan, sadece cennet isteyen, bütün hareketini, yapıp edeceklerini, yapmayıp geri bırakacaklarını hep cennete göre ayarlayan insanlar için, Allah dostları için, yani Allah'ın velayetine talip, Allah ne dediyse tamam, ben onun adına, ondan dolayı onun dediklerini yapıyorum, o benden ne isterse ben onları gerçekleştiririm diyenler için sevinç, merhamet, lütuf, ihsan, izzet ve ikram ve mübarek bir dönüş getirmiştir. Tekrar ediyor Aleyhisselatü Vesselam sanki sözünü, bu sefer ölümün getirdiği başka bir sahne gözler önüne getiriliyor. Ya eyyühennas, ya ehlel İslam. Ey insanlar, ey Müslümanlar, ey İslam'ın evlatları, ey ehli İslam. Câel mevtu bimâ câe. Gördünüz, anlıyorsunuz, bakın ölüm getireceklerini getirdi. Neler getirdiyse siz de biliyorsunuz, kime ne getirdiğinin farkındasınız. Ama bir de benden dinleyin dercesine, şimdi de bir başka veçe, bir başka görüntü sıralanır, gözler önüne serilir. Câe bil hasreti ve nedameti vel kerratil khasirati li evliyâi şeytan min ehli daril gurur ellezîne kâne sa'yuhum ve râbetuhum fîhâ. Bütün çaba ve istekleri gurur ve kibir olup, aldanış yurdu cehennemin sakinleri olan şeytan dostlarına ise pişmanlık, hasret ve sonu hüsran olan bir dönüş getirmiştir. Ela, o halde dikkat edin. Bakın, uyanık davranın, ciddiye alın işi. İnne likulli sa'in gayeten, her çalışanın bir amacı vardır. Ve gayetü küllü sa'in el mevtu, ama bütün gayretlerin ve hedeflerin sonu da ölümdür. Hesabı ona göre yapın. Ölüm elde bir demeyi unutmayın. Sanki ben hadisten öyle anladım. Dikkat edin ey insanlar dedi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bakın ölüm gelince, eğer ölümün geldiği kişi, yani ölen insan Allah'ın dostuysa, Ama değilse, şeytanın dostuysa, birine getirdiği farklı, birine getirdiği farklı olacaktır. Yani Allah dostlarına, derdi sıkıntısı cennete gitmek olan, takmış kafasına bütün hevesi, bütün plan ve gayreti, bütün ciddiyet ve samimiyeti cennet ve cennet derdinde olan insanlar, işte cennet yurdunun sakinleri olmaya çabalayanlar, buna gayret edenler için ölüm bir dönüştür. Ama mübarek, bereketli bir dönüş, bir rahmet ve merhamet unsurudur, bir sevinçtir, bir sürurdur. Ama şeytan dostları için, şeytana dostluk yapanlar için, şeytanla barışık, onu veli kabul edenler için, hayatın programını şeytana soranlar içinse bir pişmanlık, bir hasret ve sonunda hüsran getirecek bir yeni bir dönüş, yeni bir hayata başlayış anlamına gelecektir ölüm. Ve herkes için kaçınılmaz bir sondur. Her çalışan, her çabalayan, her uğraşanın bir amacı vardır. Mutlaka bir gayesi, bir hedefi vardır. Ama bütün gayelerin, bütün hedeflerin aslı ve esası, bütün gayret ve çabaların sonu mutlaka ölümdür. Öyleyse bir insan programında, bireysel ya da toplumsal planda, bir insan programında ekonomik, sosyal ya da siyasal alanda, bir insan programında doğumdan ölüme herhangi bir alanda ya hepsi ya tümü ya herhangi birinde eğer insanlar bir plan, bir proje düşünüyorlarsa mutlaka ölüm esasına göre yapmalılar, öleceklerini bilmeliler ve işte ondan dolayı hareket etmeliler. Ama insanoğlu öleceğini bile bile ölüm elde var, ölüm elde bir dediği halde elbette dünyadayken yapacağı işler için plan yapacaktır. Hem de Allah'a kulluk planıysa sanki hemen ölecekmiş gibi ama dünyada kalacak bir şeylerin planıysa sanki hiç ölmeyecekmiş gibi plan yaparsa elbette kârına olacaktır. 180. İnne likulli şeyin baben ve inne babel ibadeti es-siyamu. Her şeyin bir kapısı vardır. İbadetin kapısı da oruçtur. Her şeyin bir kapısı. Dostluğun, düşmanlığın, sevginin, nefretin, Kazancın ve zararın, her şeyin bir başlangıç noktası vardır. Her şeyin oraya geçilecek bir kapısı vardır. İbadetin kapısı da oruç. Onu güzelce kurar, o kapıdan güzel geçerseniz ibadetleriniz kolay ya da imkan dahilinde olacaktır. Oruç, insanın niyetiyle gerçekleştirdiği bir ibadettir. Bir şeyleri yapmamak, bir şeylerden sakınmak, bir şeylere karşı kişinin kendisini tutması, yani eylemsizliği, durgunluğu, suskunluğu demektir. İşi onun arkadaşları, yani onunla birlikte düşünülmesi gereken diğer ibadetlerle birlikte açıklarsak, Aleyhissalatü Vesselam'ın şöyle dediğini hatırlarsınız. Buniyel İslamu ala hamsin şehade en la ilahe illallah ve enne Muhammeden Resulullah. İslam dini yapısını ve yapılanmasını beş esas üzere kurmuştur ki başta şehadet vardır. Canını ortaya koyacaksın, can verme pahasına. Canın çıksa bile ne olursa olsun her şey bir yana ama bunu kaybetmemek adına Allah'tan başka ilah yoktur diyeceksin. Bunun şahidi olacak, bunun şehidi olmaya razı olacaksın. Allah'tan başka kulu kölesi olunacak hiçbir varlık tanımayacaksın. Sadece Allah var sözünü dinleyeceğin, sadece Allah var yolunda gideceğin ve bunun örneğini Aleyhisselatü Vesselam'dan alacaksın. Çünkü ondan başka buna örnek olacak kimse yok ki. Yani hayatına karışmaya tek yetkili Allah. İşte Allahu Teala'nın hayatımıza karışmaya yetkisini peygamber örneğinde onayladığımız bu rububiyet ve uluhiyet inancını biz namaz gibi bedenen ve bireysel planda, zekat gibi malen ve toplumsal planda uygularız. Ama biliyorsunuz ki namaz ve zekat yapılan, yapılınca görülen, uygulanan, var olan hareketlerden ibarettir. Bireysel planda da olsa namaz gibi, toplumsal planda da olsa zekat gibi, malla yapılsa da zekat gibi, bedenle uygulansa da namaz gibi ama vardır ve yapılır, görülür, yapılması gerekir, kontrol edilir, takip edilir. Ama bir de yapılmaması gereken kulluk vardır. Haşa ifade yanlış oldu belki. Yani kelimeler bu kadar, ben bu kadar beceriyorum. Öyle bir kulluk var ki o bizim bir şeyleri yapmamamız anlamına gelecektir. Yani içki içmemek, kumar oynamamak, zina etmemek, yalan söylememek anlamına nice kulluk birimleri de vardır İslam dininde ve belki de bunların tümünün özü ve özeti olarak oruç tutmak vardır.
Yani sen şu anda otururken içki içmiyorsun. Eğer niyetinde içmemek var olarak oturuyorsan bak ibadet ediyorsun. Oruç gibi. Sen oruç tuttuğun dönemde de hep bir şey yememek anlamına bir icraatta bulunmuyorsun. Yani elini aldın, ağzına yaklaştırdın ya da dudağına tam değdirmek üzereydin ama kenara çektin, bunu hep yaptın değil, değil mi? Yani oruç tutuyorsun işte niyetinle, kalbinle, sen Allah'ın yapma dediklerinden kenar durmayı kabul etmişsin değil mi? Tamam işte öylece. Buna göre oruç da yapılmaması gereken şeylerin örneği ve özetidir. Bu öyle ki bütün ibadetlerin bir kapısıdır bu hadise göre. Yani kendini tutabildin mi yapmayacağın şeylere, yapacağın şeyler konusunda zaten senin imanın yeter onları yaptırmaya. Sen mesela namaza gafil miydin ama senin gafletini artıran o işlerden tuttun mu kendini, namaza imkanın artacaktır. İçkiye meyyal miydin ama tuttun mu kendini ona karşı, ağzını daha hayır şeylerde kullanabileceksin. Hatta hayatımda hiç kullanmamışım ve çok da öyle problem etmediğim bir iptila, sigara. Mesela çok da üzerinde durmadığım bu konuda kimileri eğer hadi nasihat et de bırakalım diyorlarsa ya da bak söyle şuna da bıraksın diyorlarsa, ağzını daha hayırlı bir işte kullanacak da sigara engel mi olmuş diyorum. Evet, ne diyorsunuz? Ağzınızı daha hayırlı bir işte kullanacağınızda engel olan neyse onu ortadan kaldırmak daha kolay olacaktır. Hadisi tekrar okuyorum. Her şeyin bir kapısı vardır. İbadetin kapısı da oruçtur. 181. İnne likulli şeyin şerafen ve inne eşrafel mecalisi mestukbile bihil kıble. Her şeyin bir şerefli yeri vardır. Meclislerin en şereflisi ise yönelişinde, yapılanmasında Kabe'yi, kıbleyi esas alandır. Biraz farklı bir konu. Nasıl anlatacağımı düşündüğüm özel konulardan biri. Bazen bazen namazında, abdestinde de olduğunu bildiğim bir evde, bu evin kıblesi var mı diye sorduğum olur namaz kılacağımda. Hani belki o evdekiler namaz kılmıyorlarsa, böylece ezmek, onları İslam'a ısındırmak anlamına gelmeyeceğinden öyle sormama gerek yok. Hadi bir seccade hazırlayın da ben namaz kılsam demek çoktan yetecek onlar için, bir teşvik unsuru adına. Hadi nazlanacak kadar bir imkanım varsa birlikte kılalım demem gerektiğine inanıyorum.
Ama öyle değil de zaten baştan beri namaz kılan birileri ise, ama kıldıkları namaz evin düzeninde, evin yapı ve yapılanmasında hiç de söz sahibi değil bir evse namaz kıldığım yer, elbette sormam gerekecek. Hem de abdest almış, ruhen Allah'ın huzurunda durmayı kendisine şeref ittihaz etmiş birisi için elbette sormam gerekecek, bu evin kıblesi ne taraf diye. O da hemen Kabe ne taraftaysa evin yönünü ona göre tarif eder bana. İşte şu tarafa doğru diye. Ben Kabe'yi sormadım diyorum. Evin kıblesini sormuştum. Ama yani biz namazı böyle kılıyoruz demeye başlar kimileri ya da yanında oğlu çocuğu kimi varsa. Yavrum, evladım, ben namazın yeryüzünde Kabe'ye doğru kılındığını biliyorum ve bense Kabe ne tarafta diye sormadım. Bu evin kıblesi ne taraf diye yeniden soruyorum. Tabi hiç düşünmedikleri, hiç konuşmadıkları, o güne kadar hiç konu edilmeyen bir mesele olunca ben hemen Yunus suresini okusaydınız, belki hani 80'den 90'a ayetleri hiç olmazsa okusaydınız, belki bu konuda bir düşünceniz olurdu ama kendi başınıza değilse de birileriyle, önce evdekilerle, sonra hısım akraba, eş dost, tanıdık bildik, konu komşuyla, akraba ve arkadaşlarla okusaydınız demem gerekiyor. Evet ama acaba bu evin kıblesi ne taraf ki diye yeniden soruyorum. Yani bu evde ev sahipliği anlayışı icra edilirken, bu evde misafire karşı ikram edilirken, bu evdeki baba babalık yaparken, anne annelik yapmaya çalışırken, bu evdeki çocuklar çocuk olmayı sürdürürken, acaba bu ev yeniden yapı ve yapılanmasını gerçekleştirirken, eşyalar yenilenirken veya yer değiştirirken acaba neye göre, kime göre, hadi öyle demeyelim, ne tarafa doğru hareket eder? Hani kıble bir yöndü, bir yöne yönelmekti ya, acaba bu ev yapı ve yapılanmasını ne tarafa doğru gerçekleştirir demek istedim diye açıklarız. Ne dersiniz? Sizin evin kıblesi ne taraf? Peki ya sizin kıbleniz ne taraf? Siz yani hani diyelim ki Brezilya'yı mı yoksa Şili, Arjantin'i mi? Yok yok öyle uzak yerler değil. Kamboçya mı ya da Moğolistan mı? Aman efendim o kadar nereden gittin bir batıya bir doğuya? Peki efendim kuzeyi mi, güneyi mi, doğuyu mu batıyı mı kıble edindin sen? Yani namazında değil evinde, evinin şekillenmesinde acaba ne tarafa doğru dönmüştün? Örfün mü, adetin mi? Ya da hangi sistem, hangi yapı, hangi toplumsal, bireysel, ekonomik, sosyal hayat programı senin evinin yapısında onsuz olmaz kurallar halinde uygulanıyor? Söyler misin diye sor kendine. Geç aynanın karşısına, dolan evinin ortasında, yatağının yanı başında sor kendine, acaba neden böyle bir icraatın insanı oldunuz diye. Evet, kıbleniz ne taraf? Yeniden bakın. Mesela senin iş yerinde kıblen, Mesela senin dükkanın yapı ve yapılanmasında kıblesi ne taraf? Ya da senin iş mantığında, ziyaret mantığında ya da senin insanlara bakışında, değer ve değerlendirme sisteminde kıblen ne taraf acaba? Ben hadis okuyorum. Diyor ki aleyhissalatü vesselam, her şeyin bir şerefli yeri vardır. Meclislerin en şereflisi ise her şeyin bir şerefi, bir şerefli makamı, mekanı vardır. Meclislerin oturma konum ve durumlarının en şereflisi ise yönelişinde, yani yapılanmasında Kabe'yi, kıbleyi esas alandır. Hudellil alemin bir Kabe'ye göre varlığını sürdüren oturumlar, oturmalar, işte onlar en şereflisidir. Gittiniz, oturuyordunuz. Çaydan mı kahveden mi başlamışlardı? Nereye kadar sürdü bilmem ikramlarınız. Konular havadan sudan mıydı? Ya da suya battı bazen havada uçtu mu? Neydi o konular, konuşmalarınız? Ama o oturumunuz neden vardı? Neden oturmuştunuz? Esası neydi? Ne tarafa yönelik, ne tarafa dönüktü konuşmalarınız, varlığınız, oturumunuz, oturumlarınız? İşte ona göre hareket edin. En şereflisini kaybetmeyin. 184. İnne likulli saimin daveten ve izâ erâde en yuftira felyegul inde evveli lokmatin ya vasi'al mağfireti iğfirli. Her oruçlunun kabul edilecek bir dua hakkı vardır. Bir kimse iftar edeceğinde ilk lokmasından önce şöyle desin: Ey bağışlaması bol olan Allah'ım, beni bağışla, bana mağfiret eyle. Oruç tutan insanların bu işten az biraz haberleri varsa, iftar edeceğinde Allahümme leke sumtu ve bike amentu ve ala rızkike eftartu diye dua edip arkasından Bismillah diyerek iftar ettiklerini biliyoruz. Peki o sünnete uygun bir hareketti ama şimdi Peygamberimizi dinliyoruz. Oruç tutan insanların iftar edeceğinde ilk lokmada şöyle demelerini istiyor. Ya vasi'al mağfira iğfirli. Ey mağfireti bol olan Allah'ım, beni bağışla, bana mağfiret et, günahlarımı yok kabul et, siliver affet, yanlışlarımı yok kabul et, eksikliklerimi tam kabul et. Böyle bir dua oruçlu için peygamber tarafından tavsiye ediliyor. O bu işi bilen, Allah'a duanın örneği, nasıl dua edeceğimizin kapısı olduğuna göre oruç tutanlar böyle dua etsinler.
Ama oruç sadece Ramazan'da yapılan bir ibadet değildir. Çünkü Ramazan'da yapılan oruç ibadetinin farz olduğunu biliyoruz. Hatta kasten bozulursa cezasına kadar. Ama onun dışında hani her ayın 13, 14, 15'inde veya pazartesi, perşembeleri ya da Muharrem'in ilk 10 gününde, Zilhicce'nin ilk 9 gününde, hiç değilse, haçta değilse insanlar Zilhicce'nin 9. yani Arefe günü özel olarak oruç tutmaları gerekir. Böylece ibadetin kapısı olarak bilip öğrendiğimiz oruç ibadetini icra ederken akşam olunca iftar edeceğimizde hem de acele edeceğimiz o harekette biz ilk lokmadan önce şöyle dua etmeliymişiz. Ya vasi'al mağfira iğfirli. Ey mağfireti en geniş Allah'ım. Yani birileriyle mukayese ederek değil, annemin, babamın, hacımın, hocamın, akrabamın, arkadaşımın mağfiretiyle ölçtüm seninkini, seninki onlardan çok geniş olduğu anlamına değil. Bizzat gerçeğin ifadesi en geniş mağfiret sahibi olan Allah'ım, beni mağfiret eyle, beni affet, günahlarımı affet, siliver, geçiver günahlarımdan, yanlışlarımı yok kabul et, eksikliklerimi tam kabul et Allah'ım diye dua edeceğiz. 185. İnne lükilli amilin, diğer bir rivayette abidin şirraten ve likülli şirratin fetraten. Allah yolunda çalışıp çabalayan, kulluk yapanın ışıltılı, parlak, coşkulu bir dönem olduğu gibi bu parlayışın söndüğü, normalleştiği dönemde olur. Demek ki amel eden, ibadet eden, Allah'a kul olmaya çalışan insanların zaman zaman böyle daha bir parladığı, daha bir gayretin arttığı, daha bir aşkın, şevkin, heyecanın çoğaldığı dönemler yaşandığı olur. Ama bu her zaman aynı sürmesi gerekmezmiş. Meğer onlar bazen de duraksar ya da normalleşirmiş. Öyleyse namaza ilk başladığın zamanki gibi hep olmadı diye bocalamamız gerekmiyormuş. Ya da Kur'an'ı ilk öğrendiğimiz zaman, İslam'ı ilk duyduğumuz zaman, oruca ilk başladığımız zaman gerçekten farklı heyecanlar duymuşuzdur. Ama bunlar şimdi kayboldu diye eyvah biz bittik gittik demeyelim. Hatta zaman zaman mesela hani 2 hafta önce, bir ay önce, geçen sene Ramazan'da ya da bu sene bayramda dediğimiz zamanlar vardır. Bizi heyecana sevk eden, farklı zevk aldığımız, ibadeti özümsediğimiz, benimsediğimiz dönemler vardır. Coşkulu zamanlarımız vardır. İşte o coşkulu dönemler hep devam etmezmiş meğer. Yani bu da bir fıtratmış, yaratılıştan taşıdığımız bir özellik. Biz ancak bu kadar yaparmışız. O parlayış, o coşku azalırmış bazen ama normalleşir. Yine zaman zaman arttığı olurmuş. 186. İnne likulli kavlin mıstakan ve likulli hakkin hakikaten. Her sözün dayandığı bir çıkış kaynağı ve her hakkın, her gerçeğin de daha özlü bir hakikati vardır. Her söz bir gerçekten hareketle söylenmiştir. Her sözün söylenmesinde bir gerçek vardır ya da bir yaşanmış olay veya bir söz söyleyen veya bir haber veren veya bir o söz adına kaynak mevcuttur elbette. O söz ondan dolayı söylenmiştir. Hatta belki şereftir ya da şerefsizliktir, yalandır ya da dolandır ya da sadakattır ya da bağlılıktır, isyan ya da itaattır ama her söz için böyle bir mıstak mevcuttur, da bir dayanak, bir çıkış kaynağı vardır elbette. Ve aynı zamanda her hakkın, her gerçeğin de daha özlü bir hakikati ciddiye alınırsa, özü araştırılırsa, özüne inilirse onun da özünde daha ciddi bir hakikat vardır. 187. İnne likülli melikin himen ve inne himallah maharimuh. Her hükümdarın özel bir korusu, koruma alanı vardır. Allah'ın korunmuş alanı, girilmesi yasak olan bölge, işte o da haramlarıdır. Bir uzun hadisin bir bölümünü almış burada İmam Kudai. Böylesinin caiz olduğuna bütün hadis imamları ittifak etmiş görüyoruz. Yani bir hadisi baştan sona tümüyle rivayet etmek elbette güzeldir ve fakat onun bir bölümünü söylemek de caiz. Hatta İmam Buhari'de bunun nice örneklerini görürsünüz. İşte İmam Kudai de bunlardan birini örneklemiş. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz der ki, ayan beyan herkesin bildiği seviyede apaçık net helaller ve aynı oranda net açık ayan beyan haramlar vardır. Ama bu ikisi arasında yer alan, bir açıdan bakınca helale ama bir başka açıdan bakınca harama benzeyen şeyler vardır. Kim ki bu ona da ona da benzeyen şeylerden kendisini korumaya çalışırsa dinini ve ırzını, namusunu korur. Ama kim de bu şüpheli şeylere, ona ona benzeyen şeylere düşerse harama düşer. Tıpkı der aleyhissalatü vesselam, bir çoban düşünün, koyunları var ve otlatmak üzere. İşte O çobanın otlağının kenarında, koyunlarını otlattığı bölgede eğer krala ait, hükümdara ait özel bir koru, bir korunmuş alan varsa, çobana düşen o ki o bölgeden uzak tutsun hayvanlarını, belli olmaz, sınırda otlatmasın, ne olur ne olmaz hayvan bu, atlar yasak bölgeye, o da yasağı çiğnemiş olur elbette. Ya başka serbest alan yok mu? Gitsin başka yerlerde rahat rahat koyunlarını otlatsın der Aleyhisselatü Vesselam. İşte bunun gibi Allah'ın da bir yasak bölgesi, özel bir korusu, bir koruma alanı vardır her hükümdarın. Allah'ın da korunmuş alanı, girilmesi yasak bölgesi haramlarıdır. Biz de haramların yakınına yaklaşmadan, kenarından geçmeden, ya dokunursak, ya bulaşırsak, ya içine dalarsak, ya düşersek diye endişe ederek dışında, uzağında, ta uzaklarında hayatımızı sürdürelim. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.